yirmi dört Doğa programından herkese merhaba. Sahip olduğumuz en değerli hazinemiz olan çevremizi tüm kaynakları korunarak gelecek nesillere nasıl aktarabileceğimizi, daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için nelerin yapılması gerektiğini uzman konuklarla tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani çevremize daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan, daha önce hiç bakmadığımız bir gözle hep beraber bakacağız.
Teknolojik gelişmeler, sanayileşme, kentleşme ve nüfus artışı sebebiyle tüm dünyada insan faaliyetlerinin çevre üzerindeki baskısı artıyor. Üretim miktarındaki artış, giderek gelişen pazarlama faaliyetleri, doğal kaynakların daha yoğun kullanılmasına ve tüketim eğiliminde düzenli artışlara neden olduğundan oluşan atıkların miktarı ve tehlikesi her geçen gün artıyor.
Üretim proseslerinin neredeyse tamamından elde edilen atıklar, standart dışı ürünler ve sağlıklı kullanım ömrünü doldurarak atık haline gelmiş tüm maddeler insan ve çevre sağlığını tehdit ediyor. Endüstriyel gelişme ve kullanılan malzemelerin değişmesi sebebiyle ortaya çıkan atıkların sayıları ve türleri de her geçen gün değişiyor. Bu atık türlerinden bazıları ekonomik değerleri sebebiyle geri dönüşüme daha hızlı alınıyor. İşte onlardan biri atık yağlar. yirmi dört Doğa programında bu hafta geri dönüşüm sürecinde değer kazanması ve doğaya kontrolsüz bırakıldığında canlı sağlığı için toksik etkiye sahip olması sebebiyle atık yağları ele alıyoruz.
Evsel ve endüstriyel kaynaklı oluşan atık yağlar, atık su kirliliğinin yüzde yirmi beşini oluşturuyor. bir litre atık yağın kontrolsüz deşarjı bir milyon litre içme suyunu kullanılamaz hale getirirken yüzey sularında yaşayan canlı hayatını tehlikeye sokuyor.
Deşarj edilen atık yağlar iletim sistemlerinde birikerek boru kesitlerini daraltıp kanalizasyon sistemlerinde tıkanmalara sebep oluyor.
Yeraltı suyu ve içme suyunun kalitesini bozan, canlı ve insan sağlığını olumsuz yönde etkileyen atık yağlar artık belediyeler tarafından da toplanıyor. Pek çok farklı kampanyayla atık yağların lavaboya deşarjı engellenmiş oluyor. Efendim, atık yağ toplama projesi nasıl başladı?
Aslında tabii ki geri dönüşüm konusunun bu kadar popüler olması ve Türkiye'deki e, bunun gerçekten önemli noktaya gelen yükselişiyle beraber tabii bütün e, geri dönüşüm işlemleriyle beraber atık yağlarda özellikle de e, gerek e, kullanım alanlarıyla, yani biyodizel ve diğer geri dönüşüm konusundaki kullanım alanlarıyla beraber belediyelerin bu geri dönüşüm konusuna eklenen önemli konulardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Ve Tuzla olarak biz de zor ama gerçekten bir o kadar da önemli olan atık yağların geri dönüşümü konusunda bu çalışmayı gerçekleştirdik. Ve yapmış olduğumuz çalışmada da iyi bir noktaya geldiğimizi de sanıyoruz.
Bu atık yağlar toplanırken Tuzla Belediyesi'nin elde ettiği bu başarının sırrı ne?
Göstermiş olduğumuz önem işi birazcık daha da e, tabii iyi bir sonuç almaya kadar götürdü. Biz arkadaşlarımız da bu konuda e, gerek ilgili e, işte firmalarla görüşerek geri dönüşümün toplanmasıyla beraber depolanması edilmesi ama değerlendirilebilmesi tabii çok önemliydi. Artı geri dönüşümü sağlarken tabii ki e, vatandaşımızla yapmış olduğumuz işbirliğinde karşılıklı da bir ilişkinin, bir faydanın sağlanması konusunda e, biz iyi bir aracı olduk. Ve bu vatandaşla e, en son e, ilgili son geri dönüşümü kullanacak olan firma arasındaki bu ilişkiyi iyi noktaya getirdiğimiz için başarılı bir sonuç elde edebildik.
Bitkisel yağları e, toplarken kullandığınız kampanya tam olarak neydi?
Kampanya aslında bu tabii ki bir geri dönüşüm sağlayabilmek. Bundan biyodizel ve diğer birçok ürünün elde edilmesi konusunda sağlanacak olan sonuçları elde edebilmek. Ama bizim amacımız tabii ki bunun, bu bitkisel yağların özellikle de işte doğaya bırakıldığı zaman atıklar olarak gerek kanalizasyona geri dönüşüme sağlanmadan bırakıldığı zaman verdiği zararları tabii ki. Bunu burada çok uzun uzadıya konuşmak gerekir ama özellikle de biyolojik arıtma olan bölgelerdeki yerde biyolojik arıtmada ciddi zararlara neden olduğunu biliyoruz. Bu işte mikroorganizmalarla yapılan bir e, e, geri bir arıtma olduğu için mikroorganizmaların ölümüne, mikroorganizmanın yok olmasına eşittir. Hem maliyetlerin artmasına hem de e, ciddi bir çevreye zarar vermeye kadar götüren ve onun doğadaki bulunmasıyla da çok uzun yıllarda yok olmasına nedenmesi, kanserojen madde içermesi gibi birçok sebepler. Ama bununla beraber bu iki ilişki, yani son değerlendirilmesi ve doğaya, tabiata bırakılmaması ama son kullanıcıyla değerlendirecek olan firma arasındaki ilişkinin kurulması çok zor, ciddi şikayetler alınabilen riskli bir iş ama biz bu yükü aldık ve iyi bir başarılı sonuca da ulaştırabildik.
Halkın bu konuya ilgisini artırmak için e, yağ toplama olayını nasıl cazip hale getirdiniz?
Cezbetmek lazım. İşte biraz önce söylediğim gibi kampanyalar, işte beş litreye bir litre, iki litreye bir litre gibi e, makinelerin içerisine konulduğunda makinenin onu ayırt edebilmesi ve ona karşılığında da e, ona bir e, e, yağ verilmesi. Bunu işte biz beş litreye e, bir litre diye başlayan, iki litreye bir litre diye de şu anda şekillenen e, güzel bir e, kampanyayla da bunu e, iyi bir noktaya getirdiğimiz yönüm. Kampanya çok tuttu. Ama tabii çevre bilincini artırmak gerekliydi. Çok daha önemli bir şey bence. Bir karşılık bekleyerek bunu yapmaktan ziyade çevreye bilinçli, duyarlı olan vatandaş yetiştirebilmek ki bunun okullarda, çevrede, broşürlerle, hani küçük yaştan, ağaç yaşken eğilir misaliyle küçük yaştan çocukların bu konuda bilinçlendirilerek ileriye dönük olarak yağların, işte atık yağların vermiş olduğu zararları düşündürerek e ya ben bunu bir birey olarak, dünyada yaşayan bir dünya vatandaşı olarak bu dünyaya bir borcum diye düşündürecek olan o bilgiyi, o şeyde donanımı sağlayıp geri dönüşümü teşvik etmeye çalışıyoruz. Bütün branşlarda atık yağda da aynı şekilde e, broşür, eğitim ve e, bütün materyalleri kullanmaya çalışıyoruz.
Bu evlerde toplanan yağları kaç kez kullandıktan sonra size getirmeliyiz?
Yani bunun için çok teknik bilgi değil ama atmayı düşündükten sonra bize getirmeli. Yani artık bunu kullanmayacağım dedikten sonra almalı. E, yani çünkü değerlendirilebilir. E, evde ben bunu kullanmayacağım artık, kızartmaya gerek yok herhalde bir iki kullanımdan sonra zaten genellikle de bazen bir kullanımda bile dökenlerin olduğunu duyuyoruz. E, ama bir iki kullanımdan özellikle de özel cihazların, fritözlerin ve kullandıktan sonra atılmayı, atmayı düşündükten sonra e, bize getirmeleri yeterlidir. Cihazımızın zaten bir özelliği var. Analiz ediyor. Bir cihaz var. E, eğer içerisine su bile katılsa su miktarını ayırarak yağ miktarını tespit ederek ona karşılık veriyor.
Efendim, toplanan yağların depolanması burada nasıl sağlanıyor?
Yani bunu çok büyük miktarlarda yapmak çok zor. Böyle bir büyük miktarlarda bir sıvının depolanması, edilmesi, bunun transport falan ciddi problemler oluşturabilir. Dolayısıyla ilgili firmayla beraber çok e, az rakamlarla sürekli transportunu sağlayarak devam ettiriyoruz.
Peki Tuzla'da daha önceki yıllarda kanalizasyona yağların deşarjının yaşandığı sırada yaşadığınız sorunlarla şu an günümüzde artık yağların toplanmaya başladığı zamanda ne gibi değişiklikler, fiziksel değişiklikler gözlemlediniz?
Yani tabii biz bunu çok hani böyle çok bir gözlemlerle, bir deneysel şeylerle tespit etmek gibi bir şeyimiz söz konusu değil. Ama şundan eminiz ki mesela on üç bin litreyle başlayan ilk toplamamızla şu anda doksan dört bin litreye iki bin on üç, iki bin on iki yılı itibariyle doksan dört bin litre, iki bin on üçte bunun daha çok daha üzerine çıkacak olan bir yağın düşündüğümüzde doksan üç bin, doksan dört bin litre, yüz bin litrelik bir yağın bir yılda arıtmaya gitmediğini, mikroorganizmaların ondan yüzde kalmadığını veya doğaya bunun bırakılmadığını, denize bunun gitmediğini düşündüğümüzde hakikaten bunun e, bilimsel verilerini değerlendirdiğimizde bir hekim olarak belki çok zor ama çevre mühendisi olarak işte çevre işte uzmanlarının yapmış olduğu işte verilere baktığımızda e, çevreye çok büyük bir e, katkı sağladığımızdan yüzde yüz eminiz.
Bireysel olarak biz evlerimizde ne yapmalıyız size yardımcı olabilmek adına?
Öncelikle bütün atık yağların en iyi şekilde vermiş olduğumuz kaplarla veya kendinizin yapabileceği bireysel olarak yapılabilecek güzel bir kaplama, şey, saklama kabı e, yani temin edilmesi ve bunun zamanı geldiğinde eğer ki çok küçük miktarlarda ama ben bunu saklayamam deyip bir anca dökmek gibi ya geri dönüşümü de çok önemli değil demeden kendinizce daha iyi saklanabilecek ve çok miktarda da olsa bir anda belediye ile temasa geçildiğinde hepsini birden yapabilecek saklama yöntemini iyi geliştirmek lazım. Ve bu bilinci çocuklarımıza, çevremize, komşularımıza da anlatmak lazım. Bireysel vatandaş sorumluluğu diye düşünüyoruz.